Ve sanki özgürlükle fanatizm temalarının düellosunu, düellosunu izleyeceğiz gibi. Karşılaşmasını izleyeceğiz gibi. Yani ya da ciddi anlamda e, bu ikili arasındaki savaş demek istemiyorum ama savaşı diyelim. Bu iki arasındaki karşıtlığı diyelim izleyeceğiz gibi. Fanatizm konusunda fikirsel bazı söylemler bazında ya da e, kendimizi ifade ediş biçimi bazında fanatizm konusunda ciddi uyarı veren bir enerjidir bu. Her anlamda çalışabilir, kolektifi daha çok ilgilendirecek gibi. Yani kolektifte bunun iz düşümlerini göreceğiz ama bireysel yaşamlarımıza da söz konusu olabilir. Mesela bir iş yerindesinizdir, ani bir kararla rotayı değiştirmek gibi ve bu rotayı değiştirme temanızın ciddi dönüştürücü etkilerle buluşması gibi de diğer göksel etkileri de işin içinde bulundurduğum zaman yorum yapacak olursam onu söyleyebilirim sizlere.